Merhabalar, bugün Antalya'da çok değişik tasarımları olan Canan Hanım'ın dükkanındayız. Kendisi Hint tarzı kıyafetler hazırlıyor ve e, direkt satışı da var. E, Bahçeli Evler'deyiz. E, Teoman Paşa Caddesi'nde herkesin ulaşım kolaylığı olan bir alan burası. E, kendisi tasarımlarının yanında çok değişik harika takılar da bizzat Hindistan'dan gelme orijinal kumaşlar ve takılar bunlar. Ee, biraz Canan Hanım'la bugün röportaj yapmak istiyoruz. Kendisine hem Türkçe hem İngilizce olarak soracağım soruları ki yurt dışında da e, kendisinin e, tanıtılması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü gerçekten sanat konusunda e, son derece güvendiğim bir hanımefendi ve bir arkadaşım. Merhaba Canan Hanım.
Merhaba.
Ben İlkay bu arada. Ee, Canan'la uzun süredir tanışıyoruz. Tesadüfen tasarımlarını e, çok dikkatimi çekmişti dışarıdan vitrinden. Bu bölgede oturuyorum çünkü ben de. Normalde Almanya'da yaşıyorum ama e, Antalya'da da bir evim var, bir düzenim var. E, Canan'ın Antalya'da e, bu tasarım, bu tarz herhangi bir yer yok sanıyorum, değil mi?
Yok. Hint kıyafeti üzerine tek.
Tek, ilk ve tek gerçekten. E, nereden aklınıza, nereden aklınıza geldi bu?
Diken tek. Ee, Hindistan benim için çok değişik, çok renkli, çok gizemli bir şehir, ülke. Ee, önce kıyafetleri, takıları e, şıkır şıkır olması beni cezbetti. Öncelikle kendime getirttim. Kendim giyindim. Ondan sonra e, arkadaşlarım neden e, bize de getirtmiyorsun, bize de dikmiyorsun dediler. Öylelikle başladım.
Biraz da e, biraz da mistik bir yanı var Hindistan'ın, değil mi?
Dört senedir de dikiyorum. Evet, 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 ilgili.
Siz biraz o konularla da ilgilisiniz bildiğim kadarıyla. Şurada bir Buda e, tarzı e, aksesuarlar ve bir alan var buradanlık.
Evet, buhurdan, buhurdanlı.
Tabii Hindistan e, çok e, dinli, dini inançları çok multi, kulti ve çok e, kültürlü bir alan. E, güzel olan bir sürü dinden, dilden, ırktan insanlar bir arada e, çok güzel yaşayabiliyorlar.
Evet,
Çok e, fakirliğin de olduğu bir alanlar var ama buna rağmen insanların hep yüzü gülüyor. Ben tabii gitmedim ama e, gördüğüm kadarıyla televi-, televizyonlarda, internette gördüğüm kadarıyla e, çok zorluklarla yaşasalar bile e, o şıkır şıkırlık bitmiyor.
hepsi güler yüzlü.
Her bir şekilde e, çok renkliler gerçekten.
Bitmiyor. Çok renkliler.
E, dediğim gibi hani Antalya'da da hanımefendinin haricinde bu işi yapan başka bir insan yok. Özellikle kınalar falan da galiba kına için Türk kınalarında falan da sizin kıyafetleriniz tercih ediliyor diye duydum.
Evet, kına e, organizasyonlarında e, gelinler değişik şekilde, değişik modellerde istiyorlar.
E, dikiyoruz, beden bedene göre dikiyoruz. Kendi ölçülerine göre dikiyoruz. Antalya'da olsun, Türkiye'de olsun genelde kına üzerinde e, giyiyorlar. Sariyi e, çok ender.
Sare dediğiniz, bir dakika açıklama yapalım. Şu tarz değil mi? Böyle altlı üstü bu şekilde.
Evet, o e, evet sarını sarındıkları beş buçuk metreden oluşan, evet, bir elbise.
Ee, evet, sarı alt iki. Evet, iki altlı üstü bir alan. Sare dedikleri. Evet, şuralarda da var farklı.
Kumaşları onlar.
Evet. Sare kumaşları. Evet. Tekrar geliyorum.
Onları çok ender iki kişiye diktim. Şimdiye kadar o da özel otellerinde, Türk gecelerinde giymeleri içindi. Ee, daha çok e, sariyi alan kişilere etek üst, elbise üst, ceket, e, lehanga tarzında, kurti tarzında dikiyoruz. E, ve çok severek giyiyorlar, beğenerek giyiyorlar.
Anladım. Ee, şimdi Canan Hanım, e, ben arzu ediyorum sizi yurt dışında da biraz tanıtımını yapalım bu konunun.
Tabii ki.
Almanya'da da hani gerçekten Hint kıyafetleri falan ben görüyorum çok Almanya'da, özellikle Berlin'de e, bu konu ciddi boyutta bir piyasa oluşturmuş durumda.
Evet.
E, bu taşlı kıyafetler hani e, bizim biraz da o kına gecesi, burada bir kına gecesi kıyafetimiz var. Biraz onunla da hani tasarımlar sanki birbirleri özdeşiyor. Burada da bir Türk kına gecesi bindallı Osmanlı tarzı. Çok güzel. Bu çalışma sizin mi? Siz mi yaptınız yoksa hazır?
Hazır.
Anladım.
Örnek.
Örnek olarak aldınız. Ee,
Aynısını diktik.
anladım. Şimdi e, Canan Hanım'la bir de İngilizce röportaj yapacağız. <laughs> Çünkü yurt dışında da istiyorum hani kendisi tanıtılsın. Ee, bir sonraki röportajımızı, röportajımızı İngilizce olarak yapalım.
Tamam.